Ya otur, otur, otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde.
Başkanım.
Bak Ozan konuştu, ben seslenmedim bile. Belediye başkanıyım, konuşma. Otur oturduğun yerde. Otur otur. Alp Bey buradan gel konuş. Oturun. Oturun yeter ya. Oturun.
Başkanım.
Allah Allah. Siz konuşacaksınız lütfen.
Siz kimseyi azarlamayın.
Lütfen. Oturun.
Kimseyi azarlamayın.
Bak bir şey söyleyeyim. Ozan Bey arkadaşlara söyle.
Sakin olun. Azarlamayın.
Arkadaşlara söyle.
Azarlamayın. Ben söylüyorum.
Bak sen burada konuştun lütfen.
Ben söylerim. Siz de azarlamayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Azarlamayın.
Benim konuşmama müdahale etmeyin.
Arkadaşlar sakin olalım.
Lütfen oturun. Oturun.
Değerli meclis üyeleri, lütfen
Oturun.
Sakin ol.
sakin olun. Değerli meclis üyeleri, İsmet Bey,
Sakin ol. Otur.
Nezakete davet ediyorum hepinizi.
İsmet Bey, İsmet Bey lütfen.
Buyurun.
Cemal Bey.
Ya bana vuruyor ya. Adam vuruyor ya.
Lütfen.
Adam vuruyor arkadaş.
Şimdi siyasetçilerin notunu Sayın Gülaçlı değil, o sokaktaki halk sandık başında verir. Sana düşmez o. Sana düşmez o. 3,5 sene sonra sandık başına gittiğimizde notumuzun ne olacağını Adana'nın yüce halkı tayin eder. Sen değil, kusura bakma. Değerli arkadaşlarım, bu Zeydan Karalar burada söylediğinin bir tanesi çıkmazsa istifaya hazırdır. Bakın, bugün borç 4.554 trilyondur. 2,5 herhalde yanlış okumuş. 2,5 sadece devlete olan borçtur. Müteahhite borç 1 milyar 100'dür ve tamamı muacceldir. Tamamı. Sayın Gülaşlı, bizim devraldığımız belediye bir tek müteahhidin girip teklif atmadığım belediyeydi. Çıktınız ya bir ara bizi eleştirdiniz. 7 dosyayı okudunuz büyük bir iftiharla, bir şey bulmuşum gibi. Okudunuz ya, hiçbir ihale yapmadınız. Bunları 21 bele verdiniz dediniz ya. O 7 ihalenin 7'sine de müteahhit bu memlekette bu belediye para ödemeyeceğin ihaleye girmemişti. Ama biz artık bütün ihaleye giren bir sürü müteahhidin iş almak için ihaleye girmeye yarışan bir belediye oluşturduk. Öyle kolay değil. Atmakla falan bu işler olmaz. Eleştirmekle de bu işler olmaz. Ben yine söylüyorum kıymetli kardeşlerim. Büyükşehir Belediyesi'nin geldiği nokta budur. 2010'daki borcu da söyledim. Dinlemediniz herhalde. Beni dinlemediniz herhalde.
Kitapta yazanları söylüyoruz biz, kafamızda uydurmuyoruz.
Şimdi başka bir şey okumuşsun.
Sizin verdiğiniz kitap.
Kitapta yazan hangi rakamlar bakacağız ona. Şimdi ve evet.
Siz bakmadınız mı? İmzanız var altında.
Hayır, evet. Baktım hepsine. Söylüyorum işte ne yazdığını söylüyorum. Değerli kardeşlerim. Hayır, uzatmayacağım ben.
Hiç uzatmayacağım. Gerek yok. Hiç uzatmayacağım. Elbette muhalefetin burada çıkıp eleştiri yapma, eksikleri söyleme hakkı vardır. Hiçbir itirazım yok. Ama bizim kürsüden Türkmenbaşı'yla da ilgili, Girne Köprüsü'yle de ilgili, başka faaliyetlerle ilgili defalarca söylememize rağmen temcit pilavı gibi adam attınız, adam attınız, adam attınız. Eğer ben bu cesareti göstermeseydim hala bu belediye mazot alamazdı, mazot. Mazot alamazdı ben. Mazot alamazdı. Ben bir gün akşam saat 8'de mazot işini zor çözdüm. Eğer mazot alamasaydım o gün, bir gün sonra belediye otobüsleri sefere çıkamıyordu. Sefere çıkamıyordu. Değerli kardeşlerim, bakın Sayın Ozan Gülaş'tı. 2016'da, 2017'de bu belediyeyle neler söyledi çıkarıp dinletirim millete. Eleştirdiğim belediye, Ak Belediye,
Buyurun. Buyurun.
Üretirim. Değerli kardeşlerim.
Buyurun. Yapın sana.
Değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim. Lütfen, lütfen. Bak ve arkadaşlar lütfen. Bak Ozan Gülaş'tı konuştu, bir tek ses çıkmadı. Hakkıdır söyler. Kamuoyunun takdiridir. Kime 0 verecek, kime 10 verecek, kime geçer not verecek, kime 8 verecek bilmiyorum. Şimdi diyor ya hiçbir şey yapılmadı. Demin kürsüden söyledim. Fen İşleri Daire Başkanı burada mı? Bu sene nerelerde ne yol yapılıyor ve bedeli nedir? Bir dahaki meclise buraya getireceğiz. Yaklaşık 200 milyon TL. 200 milyon TL sadece yola yatırım yapacak hale geldi. Ha 200 milyon TL'nin bir bölümü Girne Köprüsü'ne harcanabilir miydi? Harcanamazdı çünkü bu müteahhitin bizim işini feshetmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Bakın, bakın arkadaşlar, Mart'ta 21 milyon fazla verdi bu belediye. 60 milyon eksiden, 60 milyon borç üreten bir belediyeden, yani her ay 60 milyon borcu atan bir belediyeden Mart ayında 21 milyon fazla verir bir belediye haline getirdik bunu. 60 artı 21, 81. Ve ayrıca 9 milyon da o ay kur farkına gitti. Eğer kur farkı olmasaydı 30 milyon fazla verecektik.
30 milyon fazla verip makam odanıza haciz ettiriyorsunuz ya vallahi.
Evet. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Değerli arkadaşlar. Hayır efendim, hayır. Ya otur, otur, otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde.
Başkan.
Bak Ozan konuştu, ben seslenmedim bile. Belediye başkanıyım, konuşma. Otur oturduğun yerde. Otur otur. Alp Bey buradan gel konuş. Oturun. Oturun yeter ha. Oturun.
Başkanım.
Allah Allah. Siz konuşacaksınız lütfen.
Siz kimseyi azarlamayın.
Lütfen. Oturun.
Kimseyi azarlamayın.
Bak bir şey söyleyeyim. Ozan Bey arkadaşlara söyle.
Sakin olun. Azarlamayın.
Arkadaşlara söyle.
Azarlamayın. Ben söylüyorum.
Bak sen burada konuştun lütfen.
Ben söylerim. Siz de azarlamayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Azarlamayın.
Benim konuşmama müdahale etmeyin.
Arkadaşlar sakin olalım.
Lütfen oturun. Oturun.
Değerli meclis üyeleri,
Oturun.
Lütfen sakin olun.
Sakin ol.
Değerli meclis üyeleri.
Sakin ol. Otur.
İsmet Bey.
Nezakete davet ediyorum hepinizi.
İsmet Bey. İsmet Bey lütfen.
Buyurun.
Cemal Bey.
Ya bana vuruyor ya. Adam vuruyor ya.
Lütfen.
Adam vuruyor arkadaş. Ayıp ya, vurulur mu ya?
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Arkadaşlar sakin olalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Değerli meclis üyeleri.
Arkadaşlar.
Vedat Bey.
Oturun lütfen. Lütfen ya.
Recai Mercimek Bey.
Lütfen. Lütfen oturun. Kim vuruyor ya abi ya?
Recai Bey. Değerli arkadaşlar. Bu yaptığınız çok ayıp. Recai Bey. Değerli arkadaşlar. Lütfen oturalım. Cemal Bey. Cemal İlçi Bey lütfen. Cafer Bey lütfen. Cafer Bey.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar lütfen. Mustafa oturun. Oturun. Oturun arkadaşlar. Ya benim konuşmam.
Arkadaşlar sakin olalım.
Evet. Evet oturun. Arkadaşlar lütfen.
Cafer Bey.
Lütfen.
Hüseyin.
Değerli arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar istirhamımız şudur.
Çok büyük kavga var belediyede, buradayım şu an.
Hatip konuşurken lütfen. Lütfen.
Söyle ama geldiniz mi?
Abi her seferinde kalk oradan laf ediyor ya. Herkese var. Burada sizinkiler de konuşuyor. Laf atıyor muyuz biz?
Cafer Bey.
Yapmayın. Evet otur lütfen.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, değerli meclis üyeleri, bakın,
O zaman ben geçiyorum. Tamam.
Cafer Bey.
Sayın oturun. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, Çukurova olsun, Seyhan olsun, birlikte çalışmak, belediyeyle birlikte idare etmek yolunda encümen dahil birlikte seçim yapıyorlar. İlçelerin tamamında bir borçlanma geldiğinde arkadaşlar bana sorduklarında elbette icraat neyse oy vereceksiniz diyorum ve belediyelerde borçlanma dahil, encümen seçimleri dahil bir mutabakatla geçiyor. Peki büyükşehirde böyle mi oluyor? Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Değerli arkadaşlar. Evet. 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 Lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen. Lütfen. Benim dileğim arkadaşlar, benim dileğim, benim beklentim odur ki bu meclis yek vücut olsun. Elbette eleştirisini yapsın. Ama kamuya tahsis malları dışında borçlanmayla da ilgili, encümenle de ilgili beraber çalışma iradeyi ortaya koysun. Ne zarar var? Ne zarar var? Aykırı sesler kötü niyetli olmadığı sürece Kötü niyetli eleştiri olmadığı sürece faydalıdır. Biz bütün eleştirilerinizden doğru, iyi niyetli bütün eleştirilerinizden faydalanırız. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç şüpheniz olmasın. Ve değerli arkadaşlarım, son söz. Elbette mesela hep eleştiriyorlar ya, Zeydan Karalar 6 ayda borcu bitireceğini söyledi. Ya Zeydan Karalar mühendis, böyle bir laf eder mi? Yani 6 ayda, 1 senede, 5 senede borcun bitmeyeceğini bilmez mi? Ama iş üretebilen, fazla üretebilen, giderinden fazla geliri olan bir belediye bütçesi yaratacağız diyoruz biz. Borç biter mi efendim? Gelir 1 milyar, borç 4,5 milyar. Bütün gelirinizi verseniz 4,5 senede biter. Böyle bir ifade kullanır mıyım? Hiç şüphe etmeyin. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli Adanalılar, işimiz zordur. Aldığımız tablo zordur. Aldığımız tablo gerçekten iyi bir tablo değildir. Ama bunu aşacağız. Aşma yolunda düzgün doğrusal eğri gibi sürekli yukarıya çıkan bir trendle yükseliyoruz, yükseleceğiz ve Adana'mıza en güzel hizmetleri yapacağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri. Zeydan Bey, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgi pıtırcığı rollerinden oynarken buradaki o kavgayı kışkırtan kişidir. Sonrasında da İYİ Parti Grup Başkan Vekilinin bana fiziki olarak saldırısına neden olan kişidir. Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? Biz siyasi ve insani tutumlarımız gereği Cumhur İttifakı'nın bir üyesi olarak her şeyi saygıyla karşılamasını biliriz. Bize yapılan harekete aynı şekilde cevap verebilecekken bunu da yapmayacak kadar da olgunluğa sahibiz. Ancak bu tutumların bu mecliste olmasını kınıyorum. Burada Sayın Başkan eleştiri yapabilirler dedi. Benim yaptığım eleştirinin ötesine geçmemiştir. Eleştirmek de en doğal hakkımızdır. 2019 faaliyet raporunu sayfa sayfa ben burada sizlere ilan etmişken bunu eleştirmem de en doğal hakkımdır. Çünkü eleştirmemiz Adana için. Proje üretilsin diyoruz, hizmet üretilsin diyoruz. Kötü bir şey mi yapıyoruz? Sayın Başkan 10 dakika konuştu. Ortama gelip kavgaya neden olmanın dışında tek bir proje yapacağım müjdesini Adana'ya veremedi. Doğru mu? Şimdi bunun haricinde Lütfen. Ben geçen dönemde bu meclisin üyesiydim. Sayın Başkan ve diğer meclis üyeleri arkadaşlar ısrarla bunu söylüyorlar. Ben geçen dönemde burada Vedat Bey de vardı, Serdar Bey de vardı. Büyükşehir Belediye Başkanı ve yönetimini eleştirmişimdir. Doğrudur. Ben utanılacak bir şey yapmadım. Ben Adana Büyükşehir Belediye Meclis üyesi olarak partim adına Adanalıların hakkını savunmak için eleştiri yapmışımdır. Ve bunu da halen Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı paylaşmış sosyal medya hesaplarında mevcut diye. Doğrudur, var. Biz utanılacak bir şey yapmadık. Biz yaptık, eleştirdik. Adana için eleştirdik. Adana güzel hizmetler aslında eleştirdik. Sayın Başkan, o dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Sözlü bize hak da verdiği oldu. Hak vermediği de oldu. Kabul ettiğimiz de oldu, etmediğimiz de oldu. Bunun kadar doğal bir şey var mı? Ama biz Sayın Başkan gibi sonradan utanıp da tweetlerimizi, sosyal medya hesaplarımızı sıkça silmiyoruz. Hepsi orada duruyor, merak etmeyin. Saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.
Ya işi gelen kimdir ben anlamıyorum ki ya. Ben hayır arkadaşlar lütfen özür dilerim. Hiç bu bitireceğiz. Önemli değil.
Arkadaşlar ben başkanım.
Kırmayalım birbirimizi de. Hangi tweetimizi silmişiz ya? Ya yapma ya. Bir daha kardeşim olay gören ben değilim. Ben diyorum ki oradan çıkıp hatibe müdahale etmeyin. Etmeyin müdahale. Sesleniyoruz. Arkadaşımız gene heyecanla çıkıyor söylüyor. Etmeyin. Yarım saat konuştun sana laf atan oldu mu? Bir şey ettiğin oldu mu? Evet Sayın Meclis Üyeleri. Buyur başkan.